Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oyununda karşınız, karşınızdayım. Şuna basalım hemen. Evet, oyuna tıklayalım. Tabii ki de oynayalım. Evet, hayatta, hayatta kalma dünyalarına girelim. Bir dakika. Heh. Nerede ses kaydı? Heh, buradaymış. Evet, sen de bir okuma, okumuyorum ben senin yazını. Nerede? Ama bir kere senin için okuyacağım. Hayatta kal, tamam. En son ben biraz oynadım. Hayatta kalmayı uçamıyoruz. Evet. Böyle jolelere tosladık. <laughs> Buradan da tosladık. Kapıdan girmemiz gerek. Biz böyle bir kralız. <laughs> Şöyle elimde iki tane yün kalmıştı. Bunları hemen bir çıkarak bir yapayım. Anacığım. Tamam. Mis gibi de yün aldık. Evet evet evet. Git ilerle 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 ilerle. ilerle. Bir, iki, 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 iki. Kehribar. Ay değil. Ben buralara halı koydum. Kusura bakmayın. Halı koyduğumda bir garip oldu. Evet, şimdi birazcık jöle öldürelim. Velet. Velet velet. Eh, senden yer düştü. Alayım. Evet arkadaşlar, zengin evimize bakalım. Evet, kapısı nerede? Annem çağırıyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, küçük bir şeydi. Evet, zengin evimizin evini daha yapmadık ama o sıkıntı değil. Zengin kapısı yok bunun. Bu da büyük ev görünüyor ama gireyim bir içeri. Minicik. Minicik bir evde, hatta kapısız bir evde zombilerden saklanmak için giriyoruz. Evet, ciddi bir şekilde söylüyorum. Seni bir öldürelim. Benim benim kılıcım nerede? Bu arada çaktırmayın. Şu jöleyi öldürebilirim. Gerçekten yemin ederim sizin için öldüreceğim.
Ey binlerce küçük velet geldi. Hadi öldürelim. Sen de öl şöyle. İşte bunlardan jöle yapabiliyorsunuz. Evet, vuralım sana da minik veletimiz. Ben bunlara artık velet diyorum. Minik veletler gelin. Minik velet. Sizden jöle çıkıyor. Ben sizlerle birlikte jöle yapıyorum lan. Bir tane kaldı, ondan da çıkmadı. Evet, şimdi bir tane daha ev yapalım. Şöyle elmaslardan başlayalım. Böyle böyle mis gibi de kullanıyorum. Şöyle orta. Burada kapı olsun. Şöyle ya çekil inek çekil. Bak video çekiyorum, çekil. Gerizekalı inek. Heh. Devam. Küçük bir şeydi. Ama zengin evinin ortasında yaptık. Ayıp ettik be. Neyse. Babam gı dememe kızıyor. Gerçekten babam gı dememe kızıyor. Çok saçma. Altınları koyalım. Mis gibi de altın. Şekilleri aynı ama renkleri farklı. Hmm. Şöyle başlayalım hemen koymaya. Biterse de zaten ben çok iyi bir fikrim var. Onu da yapabiliriz. Böyle zengin evi. Hop. Tek tek koyacağım. Bir dakika. İkisi de on beş. Ya. Böyle koyalım. Bir şey olmaz. Bir şey olur. Şuradan çıkmaya yapacağım. Dur. Ben de blok kalmış. Şu kalmış. Evet, evet, evet. Elmas bloğu. Evet, biliyoruz. Aa, elmas bitti. Hemen yaratıcı yapalım. Size yaratıcı yapmayı öğreteceğim. Ayarlara basıyorsunuz. Ne oluyor lan? Sonra yaratıcının üstüne basıyorsunuz. Hepsini bir okuyorsunuz. Hayatta kalmayı, yaratıcı, macera. Hayır. Yaratıcıya basıyorsunuz. Lan böyle ayarlardan çıkıyorsunuz. Yaratıcı oluyorsunuz. Bakın. Sonra buradan ne istiyorsanız alın.
Ben mesela elmas istedim. Elmas, altın, zümrüt. Başka tam başka yok. Sonra hayatta kalmayı da yapmayı öğreteyim. Buna basıyorsunuz. Yine ayarlar. Yaratıcı. Hayatta kalmaya. Sonra çıkıyorsunuz ayarlardan. Ve hayatta kalma oluyorsunuz. Bu kadar. Tamam, şuraya da koyma, koymamış. Hop. Tamam. Böyle yeter bence. Yetmez. Altın. Yerleri zümrüt yapacağım bu arada. Duvarları duvarları bunların içi. Zümrüt, altın, elmas. Zümrüt, altın, elmas. Zümrüt, altın, elmas. Öyle öyle yapacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. İki, üç. Ne oluyor? Heh. Tam, tam bitiyor. Bitiyor. Şunları da birleştirdim mi? Tamam, bitti. Evin içine girelim. Test yapalım. Gerçekten yağmur yağıyor. Ama üstünü kapatacağım. Al, altın. Hepsini altın. Zümrüt. Koy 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 koy. Ve elmas. Örümcek örümcek girmez inşallah. Altın. Azaldı altındanlardan da. Zümrüt. Fazla koy, fazla koy. Fazla. Çok fazla. Acele. Hatta acele etmeyelim. Elmas. Evet. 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 Karanlık oldu. elli bir tane mum. Mumumuz var. Şöyle yakalım her yeri. Koy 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 koy. Bol bol. Anacım bol bol koy. Koy.
Ya çekil bir, koyamıyorum senin yüzünden. Yanlış yere koydum. Dur bir tane. Dombi ne alaka? Dombi. Tamam. Evin kapısı olmayan bir kapı. Ya gel artık Creeper'a gidiyoruz. Evet, mis gibi partimize daha kimler katılmak ister? Örümcek alalım. Gel koçum, nereye gidiyorsun? Dur sana vurayım. Tamam, vurduktan sonra beni takip et koçum. Gel sen de, niye gelmiyorsun? He bak şuradaki zombi de, zombiyi de alalım, o da katılmak istiyormuş. Gel koçum. Sen de gel, ikiniz. Hatta üç olarak seni de alalım. Seni niye almıyoruz? Gel. Şurada bir tane de örümcek var. Onu da bırakmayalım partimiz. Çünkü partimiz çok iyi olacak. Aslında onları patlatacağım arkadaşlar. Evet gelsenize, ne gidiyorsunuz? Beni canavar olarak mı görüyorsunuz? Evet. Evet evet gelin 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 gelin. Evet. Evet Creeper. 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 Lan ben bunları nasıl öldüreceğim? Ama demin yemin ederim Creeper gördüm. Demin. Ama ben hepsini öldüreceğim. Yapıp durma be, o kim o? Gel iskelete gidiyoruz. İşte şunlara vur. Evet. Ben de yardım edeyim. Böyle. Onları böyle öldüreyim. <laughs> Ne oluyor lan? Evet. İskelet ölsen de öl artık, yeter yeter. O kadar savaş var.
Herkesi öldürdüm. Bak Creeper'a gidiyoruz. Creeper. Creeper. Şikayetim var. Gel. Toslayalım be. Gel. Patla. Orada benim kalbim gitmiyor. Çok mutlu oldum. Adır. Alayım. Artık ben de iskelet oldum. Koçum. Daha yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Creeper. Ben de Creeper'ı çağırırım. Creeper. Creeper. Gel. Şunları bana öldür. Hatta güneş öldü. Başka bir Creeper'a ihtiyacım var. Gelin. Hepiniz gelin. Ben koşuyorum. Ben Creeper'a gidiyorum. Creeper gel. Nereye gidiyorsun? Dur. Evet hepinizi anladım. İşte artık hepimiz, hepinizi Creeper ile öldüreceğim. Creeper gel gel gel. Gel gel gel. Tam iskeletin olduğu yere gideceğiz. Evet evet. Patla koçum. Evet. Ben evimde bir gün geçireceğim. Yerleri de zümrüt yapalım. Onunu götürmüşüz zümrütlerin. elli tane kalmış. Oynanan gün sayısı. Oy, oynanan gün sayısı. Acayip mi? Ne istiyorsun acayip mi? Şöyle ellisini birden götürelim. Ha çok aç, çok açız. Çok açız. Acayip açız. Tam başka yemiyoruz. Ya! Bu kadarını daha yapacağız. Burada çimen elliden fazla mı var? Yorumlara belirtin. E şuraları da bir zümrütle kaplıyorum. Peçete almaya gittim. Şöyle şöyle mis gibi de zümrüt.
Zümrüt. Kas kas kas. Gerçekten elden fazla mı zümrüt var burada? Dur şunu bir şunu da kırayım. İşte ben böyle bir bir dakika arkadaşlar. Yerleri bununla kazacağım. Ben bu normal kazıyorum. Evet. Zümrütle kap zümrütle kaplamaya başlayalım. Orada kalın topraklar. Seni de alayım. elliden fazla toprak olacağına inanıyor musunuz? Ben inanmıyorum. Bitecek gibi. Yemin ederim bitecek gibi görünüyor. Orada kalın topraklar. Sadece ben bir tanesi. Evet. Buradan çok iyi. Şurayı da. Tamam. Ay. Buralara da yapalım. Zengin evi. Hatta altın elmas yapalım. Evet, mis gibi bir hava. Artık evime gidebilirim. Creeper hayır, Creeper hayır, Creeper, Creeper. Blubber hayır, Glubber. Creeper. Patla. Hop, patladık benim gibi. Kaç tane toprak toprak topladık? kırk bir. Şuraları kapatalım. Mesela böyle. Şunları da alalım, israf olmasın. Evet. Koy koy koy. Anacığım. Kapatmaya devam. Delik kapat. Delik kapat. Bunları kapatacağıma inanıyorum. otuz beş toprak bunları kapatmak.
otuz dört oldu. Şöyle vurarım sana bir. Bir tane vurdum sadece. Kaçma. Böyle. Evet, burayı kapatmaya başladık bile. Bak yarımını kapattık. Biz böyle bir kahramanız. Şuraları kapatalım. Azalıyor azalıyor. Şunları da kır. Toprak, toprak, toprak. Toprak verin bana, toprak. Şöyle şöyle kaz. Kaz ne alaka? Böyle yapmaya başlayalım. Kaz bunu. Bana toprak verin. Ben buraları kazıyorum. Görmüyor musun? Tam toprak bitti. Ama idare eder. Güzel oldu sanki. Evet. Eşya otuz yedi tane var. Evet. Yapalım. Koyalım. Bir dakika lan, ben buraya bir trambolin yapayım. Ya, üç oldu. Şimdi dört. Bence ben biz dört tane olduğu yere dört tane yer çizelim. Ve toprakları alalım. Aldıktan sonra böyle koyalım. Trombolin. Evet, trombolin. Biz ona kadar şu aldığımız şeyle böyle kapatalım. Evet, dört de bir sayı. Eğer dört tane toprak alırsanız sakın istemiyorum diyerek atmayın. Dört de bir sayı. Birden fazla bir sayıdır dört. Üçten fazla bir sayıdır. Dört, şey, dört, ikiden fazla bir sayıdır. Ben birazcık jöle toplayacağım. Tamam, ben bunları kazabilirim. Evet. O jöle sesleri nereden geliyor? Şunları alayım.
Acaba ses nereden geliyor? Anam boşver. Biz kapattığımız yeri düşünün. Şöyle. Evet, tam kapatıyorduk. Ya yağmur ya ya anacığım. Birazcık eğleneyim ben de. İzin verin. Bence en mantıklısı şuradaki toprakları toplamak. Buraya da çıkmayı, çıkma yeri koymuşlar. Arkadaşlar bu kırılmaz blok mu? Belirtin yorumlarda. Ben bir sürü yer kapatmak için hepsini alacağım. Gerçekten bunların hepsini alacağım. Bana inanın ha, gerçekten dedim. Hmm, bakayım. Bakayım az varsa yemin edeceğim. Şey bak şu çıkma şu çıkma yeri hariç her yeri alacağım, yemin ediyorum. Bu toprakların hepsini alacağım, yemin ediyorum. Az var. Ama şunu da koyalım, tamam. İş hallendi. Evet, o tam kapatacağımız yeri arıyorum. Bir dakika, şunu kapatalım. Tam kapatacakken yetmeyen yer burada. Anne birazcık kısın. Evet, burada minicik bir çukur da var. Kapatalım. Böyle içine falan düşmeyelim diye. Diyorum arkadaşlar. İyilik herkesin hakkı. Yok. Evet ama böyle oldu. Mis gibi oldu. Şuradaki toprakları kazalım. Dur, orası çıkma yeri. Peki buradaki toprakları kazalım. Ay. Bütün.
Tamam, beş tane aldım. beş tane orası kapandı. Neredeyse? Nere, nerede? Nereydi orası? Buraydı. bir, iki, üç, dört. dört tane gerekmiş zaten. Gel bir savaşalım seninle. Özlemişim ha savaşmayla. Evet evet, bana jöle ver. Tamam. Bana jel verin. Orada en büyük slime beni bekliyor. Evet, evimden uzak. Anacığım, evimden uzaklaşmayacağım. Creeper'ın patlama yüzünden. Ben ben Creeper'ları patlata patlata şey yaptım. Canavarları falan oraya düşürüyorum. Canavarları öldürdüm. Nereden çıktınız be koçum? Gelin bir sal gelin bir saldıralım. Oo, mis gibi de geliyorsunuz. Dur seni. İlk önce seni.